Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde siyasete şeref sözü veriyorum. Asla izin vermeyeceğim. Her işim yapacağım. Bu arada aramızda AK Partili kardeşlerim var. Çok sevgili, çok da severim. Temsilcimiz var. Sağ olsun, var olsun. Diğer partilerden, MHP'den, İyi Parti'den, Demokrat Parti'den, Kıraççılar da burada. Efendim, Saadet'ten herkes burada. Allah hepinizden razı olsun. Sizi 10 yıl milletvekilliği yaptım. Hakkınızı helal edin. Allah hepinizden razı olsun. Bu süreçte, bakın bu süreçte değerli hemşerilerim, inanın mecliste Yüreğir'in milletvekili oldum. Yalansa yalan değil. Her sorununuzu dile getirdim. Yani burada şimdi icraatını yapacağız.
Allah razı olsun başkanım.
Burada neden böyle? Çünkü bizim için anlayışımızda biz Balıkesir'in evladıyız. Kuvayi Milliyeciyiz, Kuvayi Milliye çocuğuyuz. Ne demek o? Milli birlik, milli beraberlik. İşte o milli birliği ve milli beraberliği Cenab-ı Allah'ım izin verirse, siz de bana destek verirseniz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nde hem AK Partili kardeşlerimin, hem MHP'li kardeşlerimin, hem İyi Partili kardeşlerimin, Demokrat Partili kardeşlerimin, Saadet Partili, Deva Partili, Gelecek Partili, vatanı bayrağıyla sorun olmayan bu memleket için söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyen herkesin belediye başkanı olacak. İşte onun için diyorum ben, belediyemizde siyaset olmayacak. Büyükşehir Belediye'mizde hizmet olacak. Bunu hepinize Allah mahcup etmesin göstereceğim. Bakın göreceksiniz. Şimdi bu gölet sorununu artık söylemeyeceğim. Ben söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Söyledim söyledim yapamadılar. 31 Mart'tan sonra o işin takipçisi de sahibi de size en yakın Ahmet Akın inşallah. 2 kere 2 4. Neyse gerçek o da böyle olacak. Ben kimseye bir laf etmem. Bakın belediye başkanlarımızdan Allah razı olsun. Hizmet vermiş tüm başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Büyükşehir başkanlarımızdan da, şimdiki başkanımızdan da. Aynı zamanda Sındırgımızı şimdi yöneten belediye başkanımızdan da. Hizmet edenden Allah razı olsun. Yaptıkları hizmetler için teşekkür ederiz. Ama biz o hizmeti 2'ye 3'e katlayacağız. Yapılamayanları yapacağız. Ve taş üstüne Allah'ın izniyle taş koyacağız hemşerim, taş. Bu memleket Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir yerinde. En güzel. Ya burası koca belde ya. Bakın ben size sözüm sözdür. Büyükşehir yasasıyla vesaire buradan milyonlar paralar gitti belediyeye. Ne aldık?
Hiçbir şey.
Ya malzemeler götürürler onu getiriyorlar başkanım.
Şimdi bak şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Haklısınız.
Bir grader çıkmıyor şu köy abi ya. Bir de buradaki graderi götürüyor oraya koyuyor. Kepçemizi, kamyonumuzu koyuyor. Kar yağıyor, grader çıkmıyor abi köye.
Çıkmıyor. Doğru.
Böyle bir şey var ya.
Şimdi bakın.
Sana yüreği veriyorum ya.
Tabii ya, zaten bu adam Türkiye'de bu işin Balıkesir'de başlangıcını yapan. Sana bir alkış yapayım, iki elim dolu. Böyle yapayım. İyi tabii. Yani bu başkan öyledir. O öyle değil mi başkanım?
Elimizden geldiğini.
Evelallah. O mütevazilik yapıyor. Biliyorum yani. Onun için ezana 4 dakika tamam gideceğiz. Şimdi şunu da söyleyeyim. Onun için ihtiyaç, acil ihtiyaç olan malzemeleri ahanda bu getirmezse ben getirip burada bırakacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Zaten ihtiyaç olduğunda onun gidip gelmesi vesaire mazotu daha çok para. Bunu bile hesaplayamıyoruz. Bunu yapacağım hemşerim. Neden?
Başkanım bir dakika.
Beldelerimiz, buyur abi.
Aksel'in Dağdere köyü var. İtfaiyesi, grederi, kepçesi hiç ellemem. Hanya var şurada mesela.
Evet.
O. Manisa şey de yani bizim Balıkesir niye bu konularda gelmiyor?
Neden gelmiyor? Çünkü size Ahmet Akın lazım hemşerim.
Neden gelmiyor yani?
Sana ne olsa Ahmet Akın lazım. Bize tepeden bakan siyasetçiler değil, milletinle göz göze olup Balıkesir benim ailem diyen delikanlı lazım sana. Tamam mı? Bakın şimdi şunu da söylemem lazım. Bu su ve gölet sorununu 31 Mart'tan sonra unutun. 31 Mart'tan sonra bir hafta 10 gün içerisinde ben de buraya geleceğim. Bir kardeşimi de getireceğim buraya. Burada ne yapacağımızı, nasıl yapacağımızı, kaç günde, kaç zamanda teslim olacağını, makine ihtiyacı nedir diyeceğiz. Muhtarımızla oturacağız, imzayı basacağım, ondan sonra takip edeceğiz. Burası Türkiye'nin markası, marka. Marka ya, yalan mı? Bunun için siyasete değil, hizmete ihtiyaç var. Bunun için söze değil, icraata ihtiyaç var. Bunun için hizmet aşkına, memleket sevdasına ihtiyaç var. Ben size buradan söylüyorum. Hemşerim onu bunu bilmem. AK Partili kardeşlerimin de, MHP'li kardeşlerimin de delikanlı gibi tüm oylarına talibim Allah'ın izniyle.